Saat 3'te kız kardeşimin garaj yolundayım. Kocamın arabası burada. Motoru hala sıcak. 3 hafta önce gizlice taktığım GPS takip cihazı yalan söylemiyor. Yedek anahtarı kullanıyorum. Yukarı çıkıyorum. Yatak odası kapısını iterek açıyorum. Ve işte oradalar, kocam ve kız kardeşim, seçmesine yardım ettiğim çarşaflara dolanmışlar. Kocam beni mahveden 4 kelime söylüyor, onu seviyorum Rebecca. 6 ay. Onu herkese savunurken 6 ay boyunca yalan söyledim. Beni affetmemi ve unutmamı istediler. Bunun yerine onların en büyük kabusu oldum. Aldığım intikam onları sadece incitmekle kalmadı, inşa ettikleri her şeyi de mahvetti. Ve yaptığım tek bir şeyden bile pişman değilim. İkisine de nasıl bedel ödettiğimin tüm hikayesini dinlemek için abone ol düğmesinin üzerindeki videoya tıklayın.